Selam, Sevgili Belarus vatandaşları, vatandaşları bu konuşmam Belarus. size hitap edecek. Сегодня Bugün участки, hepinizi oy vermeye çağırıyorlar, referandum düzenleniyor. Eskiden процесс, bu sıradan bir siyasi proses adlandırılırdı ama şu an sıradan diye hiçbir şey kalmadı. Şu an... Уровня. Çok farklı bir ne seviyede kararlar İkraine alınıyor. Vla, Geçen gece çok, çok şiddetli bir gece yaşadı Sınabı. Ukrayna. Çatışmalar, portfari, bombardmanlar, bombardımanlar, siviller yaşadığı yerler, yerler sivodine, atak altında kaldı. Ülkemizde... Hedef sayı, e, işgalciler ser. tarafından hedef sayılmayan hiçbir nokta kalmadı. Onlar, kalmadı. Onlar sadik, canlı olan her şeyi hedef alıyorlar. Masin, kreşler, ambulanslar, hastaneler, her, her şey hedef altında rayon, roketler, roketler net, bombalar nikada, her şey uy. kullanılıyor. Eskiden Ukrayna'da askeri, olmayan noktalarda bir, bile her, her yer ülke, hedef altında. Şu an vatandaşlarımız vardı. çok korkunç bir şartlar altındadır. En son böyle şartlar Ukrayna'da 2. Dünya Savaşı'nda görüldü. Ve şu anki savaş değil, siz bizimle aynı tarafta değilsiniz maalesef. Sizin tarafınızdan Rus Ukrayna ordusu, raket. Ukrayna'yı <laughs> hedef alıyor, roketler bizim atılıyor, bizim, bizim atılıyor. çocuklarımızı <laughs> öldürüyor, P evlerimizi P yıkıyor, P şey. her yeri patlatmaya çalışıyor. Şey. <laughs> <yeri patlatmayı> Bunları <gülüyor> kurmak <gülüyor> için <20 gülüyor> bizim onlarca <laughs> yıllarımızı aldı, <laughs> bizim babalarımız, dedelerimiz kurdu ve sizin referandumunuz, Beyaz Belarus... Bugün Vous çok şeye karar verecek. Быть. Bugün siz karar как alacaksınız. Kendi çocuklarınızın как gözüne nasıl bakacaksınız? Глаза, Kendinizin, birbirinizin соседи. gözlerinizi nasıl bakacaksınız? Komşularınızın. Ki biz my sizin komşularınızız. Biz Ukraynalıyız. Ve biz Bielavuz. sizin komşularınız. Belarus olmaya Aliyes. kalmaya, Rusya Этот olmayın. Bu sizin Şimdi kararınız siz. ve bu kararı Şimdi. şu an veriyorsunuz. Сейчас Bugün новостей, şu an çok Bahrain haberler var. Resim, var. Var. var ve konuşmalar, ve konuşmalar hakkında. Sinalı. Bu konuşmalar barışı, barışı geri, geri Minsk. almaya как belki yardımcı olacaktır. Ve, ve Minsk площадку, bu konuşmalarda belki de bir saha И olabilir. Ama bu sahayı seçmediniz. Rusya seçti. Ve şu an tekrar biz sizde görüşmeye teklif 4 alıyoruz. Dün 4 dün назад, dört gün, gün önce, önce tam da Belarus tarafından roketler, roketler saldırdı. Askeri araçlar bizim, bizim, bizim evlerimizi hedef aldı. Bizim hayatlarımızı ağır araçlar. Kiev'i Sabah 4'te atak etti. Sabah 4'te. Şey, Bu komik mi görünüyor? 1941, 1945, 1941 senesi gibi. Herkes evet, uyuyor. Siz uyuyordunuz. Belarus vatandaşları. Ama Kardeşlerimiz ama, ama biz kalktık. Ama siz şu an yine uyuyorsunuz. Uldur. Biz artık yani yatamıyoruz. Boyunca. Çünkü mücadele boyunca içindeyiz. Kendi vatanımız için savaşıyoruz. Kendi özgürlüğümüz için. Çünkü buna hakkımız var. Eğer sizin tarafınızdan böyle bir agresif, saldırıcı siyaset olmasaydı, biz sizin şehrinizde konuşabilirdik. Siz neytral olduğunuz zaman, nötr olduğunuz zaman, biz çok konuşuyorduk. Bu doğruydu. Bu gerçekti. Komşuca, bu normaldi. Ama şimdi, bu şu ana kadar siz daha kendi Yom en önemli kararınızı vermediniz Yom ve o karar önünüzde. Net ve bu karar Net sadece raizli, size bağlı Net olmalı, Rusya'ya değil, Avrupa'ya değil, Amerika'ya değil, sadece size bağlı olmalı, Belarus halkına. No. O yüzden... Plaşıkçı. Biz, biz bugün, bugün Almanya'da konuşmak zorunda kalıyoruz. Çünkü biz barış istiyoruz. Biz Varsava, konuşmak Bratislava, için hazırız barış için. İstanbul, Baku hepsini biz teklif ettik Rus tarafına. Ve herhangi bir diğer şehri de olabilirdi bizim için. Ancak bir şartımız tak, var. O taraftan bizim ülkemize hiçbir roket uçmayacak. Sadece İskrini o tarafta, желayım, o ülkede biz barış için konuşma yapabiliriz ve bugün ben Belarus için özgür ve güvenilir bir ülke olmayı diliyorum. Lütfen doğru karar verin. Ben eminim ki bu en önemli kararınız olacaktır. Çünkü siz yüce bir halksınız.